on birinci sorumuz bir dalga sorusu. Aynı ortamda oluşturulan periyodik K ve L ses dalgaları şekilde gösterilmiştir. Bu dalgalarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili gençler, K ve L ses dalgalarının denge konumu bakınız şu doğrultu olacaktır. L dalgasının da denge konumu bu doğrultu olacaktır. Yorumlarımıza bakalım. K'nın şiddeti L'den fazladır diyor. Sevgili arkadaşlar, bir dalganın şiddetini belirleyen genliğidir. Genlik dediğimiz kısım ise denge konumundan olan maksimum uzanımdır. Şurası bizim genliğimizdir. Burası da düşey genliğimizdir. Diğerinin genliğine baktığımızda bakınız onun genliği de bu şekilde olacaktır. Yani her ikisinin genlikleri birbirine eşittir. Sesin şiddetini belirleyen genlik olduğundan dolayı K'nın şiddeti L'den fazladır yargısı yanlış olacaktır. Çünkü her ikisinin genlikleri eşit. Dolayısıyla şiddetlerinin de aynı olması gerekiyor. İkinci yargımızda ise L'nin sesi K'ya göre daha tizdir diyor. Frekansımız arttıkça ses tizleşir. Azaldıkça ise ses daha kalın, yani bas olur. Bas dediğimiz ses aynı zamanda kalın sestir. Peki frekansı nasıl karşılaştıracağız? Dalga boyuna bakarak karşılaştırabiliriz. Bakınız buradaki dalga boyumuzun dört birim olduğunu görüyoruz. Burada ise dalga boyumuz iki birimdir. Hatırlatalım. Hız eşittir lambda çarpı F'ten. Bakınız bu dalganın hızı, bu dalga boyu, bu da frekansıdır. Ortam aynı olduğundan dolayı hızlar birbirine eşit olacaktır. Hızlar birbirine eşitse dalga boyu büyük olanın frekansı küçük olacaktır. Dalga boyu büyük olanın frekansı küçük olacaktır arkadaşlar. K'nın dalga boyu L'den daha büyük olduğuna göre o zaman K'nın frekansı L'den küçük demektir. Yani L sesi K'ya göre daha tizdir yargısı doğrudur. K'nın hızı L'ninkine eşittir diyor. Arkadaşlar bu yargımız doğru. Çünkü az önce söyledik. Ortamlar aynı ise dalga boyu, frekansı, genliği ne olursa olsun dalgaların yayılma hızları birbirine eşit olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız E'dir.